İşitme her sözü ol guş-u sağır, Beladan sakınmak noksanlık mıdır? İmkansız bir işe bağır ha bağır, barbarlık eylemek irfanlık mıdır? Söz söyle gönlünün iktidarınca, el elden üstündür arşa varınca. Süleyman'a söz öğretti karınca, nasihat dinlemek nadanlık mıdır? Arifler her vakit nasihat eyler, aklı olmayanlar öğüdü neyler? Dost dostun her sözü yüzüne söyler, doğru söz söylemek düşmanlık mıdır? Aşık Sümmani ilimden bıkmaz, aklı olan doğru yolundan çıkmaz. Yiğit odur gücün yettiğin yıkmaz, düşkünü öldürmek aslanlık mıdır?